Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Ban atmam gerekiyor. Lulu göstermişiz. Jace banlayalım da şu Broken Shard bir çıksın ya. Ee, hemen birkaç şey söyleyeceğim. Ee, yorumları okuyorum dediğim gibi her videoda. Elif diye bir ablamız mı ya da kardeşim mi diyeyim, benden büyük ablam, aynı yaştaysak canım Elif diyeyim. Şey yazmış, e, webcam'li facecam'li videolar gelecek demiştim bir ara. E, senin istediğin kadar like gelmiyor, ne zaman atacaksın falan demiş. Benim istediğim kadar like gelip gelmemesi önemli değil açıkçası. Hani e, o videolar gelecek facecam'li. Zaten kanalı belli bir aşamadan sonra e, normal hani düz sesli video atmayacağım zaten.
Şans meleği
Hepsi facecam'li olacak. Ben o like sayılarını, hani like atın yorum atın maksadı e, kanal aktifliğini tutuyoruz. Çünkü ben söylemesem hani izleyici yine aynı, hep aynı izleniyor videolar. sekiz bin, dokuz bin, on bin, beş bin, altı bin izleniyoruz. Ben like atın demesem de altı bin izleneceğim. Yorum atın demesem de altı bin izleneceğim. Ha, atıyorsunuz. Ne oluyor? Daha fazla kişinin önüne düşüyor keşfete. Örnek veriyorum, ben like atın yorum atın demesem işte kanal hiç abone almayacak ama hep aynı izlenecek. Ha, ben öyle diyorum. Günde yüz kişi yüz elli kişi abone oluyor. Neden diyeceksin? Çünkü kanal keşfete düşüyor, önerilenlere düşüyor. Like yorumu o yüzden istiyoruz. Onu bir kesinleştirelim. Şimdi Twisted Fate aldım. Ma-, e, Elmas iki olacağız. seksen doksan puandayız ya da yetmiş puandayım. A-, beş altı maçtır da kaybetmiyorum. <coughs> Lig kasmaya başladık gibi bir şey oldu sanki böyle. E, oynuyoruz böyle. Elmas iki olacağım şimdi. Büyük ihtimalle Elmas iki oldum, Elmas bir oldum, Master oldum, Grandmaster oldum, Challenger oldum diye arka arkaya videolar gelmeye başlar diye tahmin ediyorum. Yine Avrupa serverındayız bu arada. Maç hard olacak gibi, herkes Diamond, bir tane zümrütümüz var. Güzel oyun dönecek gibi çünkü pickler gerçekten meta. Hani hepsi meta şu an gördüğünüz şampiyonların. Abi meta ne diye sormayın. Shyvana hariç hero'ların hepsi meta. Yani hepsi <clears throat> koridorunda baskın şekilde oynayabilen şampiyonlar. Benim karşıma Corki gelmesi çok sıkıntı oldu. Corki bayağı güçlü. Bu arada videonun başında arkadaşlar hepinizden bir like bir yorum rica ediyorum.
Hiçbir yerde çok
Hala kanalıma abone değilseniz otuz altı bin iki yüz olmuşuz lan. Bir şey diyeyim mi? Harbi otuz altı bin iki yüz olmuşuz. Adamsınız lan. Çok hızlı olduk. Daha geçen gün otuz dört bindik.
Listede
Nasıl otuz altı bin olduk ben de bilmiyorum.
elime gele
yirmi günde bin sekiz yüz abone almışız. Dedim vay anasını avradını be. Wild Rift Türkiye'nin Barış G'si mi olacağız acaba ileride?
mesele çıkacak.
Tabi bunu kimse bilemez. Ha, yarın ölmeyeceğimiz ne malum. O, o da kesin değil.
Hayırlısı diyelim. Destekleyen herkese de teşekkürler. Şimdi Twisted Fate aldım. Biliyorsunuz Twisted Fate nerflendi.
Hepsi kartlarda yazılı.
Ee, nesi nerflendi? Ultisi nerflendi. Kartlarının bekleme süresi nerflendi. Bir de damage'i düşürüldü. Yani kökten bitirdiler bu şampiyonu, kısaca size öyle diyeyim ama ee, oynanıyor mu diye bakacağız şimdi, işte oynuyoruz.
Bir kart seç.
Ya iş yapar da hani eskiden adama stun atıp Q attıktan sonra düz vuruyorduk falan, damage veriyorduk.
Dağıt bakalım. Gözümü kan bürüdü.
Ben bir iki maç attım. Ee, o lüks artık yok. Yani şu an Twisted Fate nasıl oynanır dersen adama stun at Q at kaç kanka. <laughs> Stun at Q at kaç.
Asla blöf yapmam.
Hiç durma orada, direkt ölürsün. Çünkü damage atamıyor eskisi gibi.
Etkileyici değil mi?
Hani bitirmişler. Hero'da şu an yapabileceğiniz şey stun at Q at kaç.
Gözümü kan bürüdü.
Ee, adamı dürtemiyorum. Ya bu arada az önceki maçta ben Twisted oynadım. Karşımda Corki vardı.
Bir bakalım.
Ayıptır söylemesi biraz dayak yedik. Çünkü Hero manyak gibi dürtüyor baba. Bak ben adama yaklaşamıyorum. Onun Q'su çok uzaktan vuruyor. Şimdi gelmeyecek üstüme büyük ihtimal. Kartı bekleteceğim son saniyeye kadar. Jax buradan üstüme atlayabilir.
Şapkama dokunanı yakarım.
Gördün mü? Q'yu e, Ankara'dan İstanbul'a gönderdiği için daha rahat oynayabiliyor. Şöyle alalım onu. Güzel. Şayvan aldı, yengeci aldı.
Bir bakalım.
<clears throat> Bu adama böyle kart atamazsak çok sıkıntı ya. Helal. beş olacak şimdi bizimki direkt. Bana göt mü atıyorsun sen? Hayırdır? Götümü atıyorsun? Bu kadar arkadaşlar. Sonra topuk. Bariyer vardır onda, aynen öyle bariyeri var. <clears throat> Koridorum benim sıkıntı ya açıkçası ama.
Dağıt bakalım.
Büyük ihtimal base'e gitti diyecektim, gitmemiş.
Gözümü kan bürüdü.
Oğlum niye base'e gitmemiş? Hmm, flash'ı bariyeri duruyor. Şu hayvana da ne orman döndü lan.
Gözüm açık.
Yediğim damage attığımın elli katı bu arada. <laughs> Kim jungle'ları? Jax.
Etkileyici değil mi?
Bana mı geliyorsun? Evet. De onun flash'ı var, W'su falan var. Kanka görüyor galiba seni. Evet. Bir tur daha gelen minyonları pushlayıp base atacağım.
Hepsi kartlarda yazılı.
Aşağıda da olaylar çıkmış. Buraya da oynanabilir ama rakam beş olacak ya. Hiç uğraşılmaz vallahi.
Gördün mü damage'i? Vur kaç kanka. Kart at, Q at kaç.
Bir bakalım.
At, kullanmayacağım pasifimi, bekleteceğim. Q atacak kesin ya. Evet, Q at. Adamla beynimiz aynı çalışıyor.
Bir kart seç.
Şimdi burayı direkt pushlayıp base alacağım.
Etkileyici değil mi?
Bana bir mavi kart. Hemen bir base diyorum. on saniyesi var objektiflerin. Ee, maç güzel ya. Yüksek elo bir oyun büyük ihtimal.
Şapkama bakmana yok.
Direkt mi başlıyoruz? Oo, çok hızlı olmadı mı? Corki paket var mı Corki'de? Oğlum o nasıl kostüm? Paket var mı yok mu anlayamıyorum ki. Bu arada o kostümü ben de alacağım arkadaşlar. Corki şu an meta olabilir. Ee, o kostümü ben de istiyorum ya.
Dağıt bakalım.
Corki oynamaya başlayacağım. Çünkü şu an oynanabilecek tek güçlü mid Corki kaldı böyle. O da A D ama işte. Takımda büyücü eksiği yapıyor.
Hepsi kartlarda yazılı.
Aşağı giderlerse ultiyle gideceğim. Bakalım.
Uçmaya hazırım.
<clears throat> Kimse roam atamıyor bu oyunu. Herkesin koridoru hard çünkü. Aha paket al. Ha, bunun paketli hali böyleydi. Oğlum sen paketi niye yeni alıyorsun? Manyak, Ejder fight'ın için niye almadın o paketi sen? Beynini yemiş lan bu. Ulti açacağım, orayı göstereceğim ama size bir...
Benim gibisini bulamazsın. Kadere karşı gelemem.
Kanka orası E beş karayoluna döndü. Benim orada işim yok.
İş işten geçti.
Corki bana yürüyor ya.
Dağıt bakalım.
First tower verdik. Paketi buraya kullandı. What the fuck ya? Kanka ne yapıyorsun? First tower verecektik zaten mecbur. Çünkü Herald bastı lavuk.
Bir kart seç.
Yukarıdan da aldık ama. Çok güzel oldu bu arada. Word'ün Word'ü. Word'ün Word'ü yeni kelime bu arada.
Bir bakalım. Al parıltısı.
Bastım ayakkabıyı. Vın. Yok, yetişemeyiz oraya. Mid'de çok pasif kaldım ama fark ettiyseniz Corki de pasif kaldı. Diyeceksin ki abi niye böyle oldu?
Bahs arttıralım.
Çünkü koridorlarımız çok denk. Kafa kafaya bir matchup'ımız var şu an mid'de.
Dağıt bakalım.
Ondan dolayı.
Base atıyorum. Ayakkabıyı bekleme süresi bitirebiliriz. Sonra şöyle yaparsak. Şundan da şöyle bitirirsek. Vallahi fokus yemem diye kemer aldım. Eğer baktık çok fokus yiyoruz.
Benim gibisini bulamaz.
Bir iki kere öldük. Ee, şey yapacağım. Zhonya'ya döndüreceğim ayakkabıyı. Satacağım yani. Güzel damage atıyorum da kafa kafaya gidemem kanka ben o adamla ya.
Etkileyici değil mi?
Bariyer bastı. Ha, what the fuck man? Bariyerini aldım çocuğun ayaküstü. Burayı hızlı pushlarsam
Dağıt bakalım.
çok hoş olabilir. Evet, bir plate alayım kanka Allah için. Aa. Güzel. Ya flash kuleye değer miydi? Değerdi ama bu kuleyi tutmanız lazım ki sizin benim flash'ım boşa gitmemiş olsun. İnşallah mid açmazlar ya. Hah, saldılar midi. Çok güzel oldu lan. Mid kuleyi açtık. Oyundaki en kule, en önemli kule mid kule arkadaşlar. Mid kule gitti mi görüşünüz tamamen dağılır. Şu an bak mesela adamları biz bu e, şeyde sıkıştırsak nehirde kaçacak yerleri yok arkaya doğru ama bizim var.
Hepsi kartlarda yazılı.
Çok güzel oldu bu. Top lane kuleye koşuyor mu? Ben de koşabilirim oraya ultiyle. Gerek var mı? Yok. Gidiyorsun zaten sen, okey. Mid kulenin de canı full. Şöyle bir yaklaşırsa güzel refleks bu arada.
Asla blöf yapmam.
Bak hasarı gördün mü? Tek yedi lavuk. Yatırdım aşağı ibneyi. Oo, bizimkileri de yatırıyorlar ama kanka ölmeyin lan. Ne ejderi bu? Güzel ejder bu ya. Çalmayı denesek çalamayız çünkü hayvana da ulti yok.
Hepsi kartlarda yazılı. İş işten geçti. Bak.
Darius o nasıl ulti lan? Çeksen onu be. Güzel. Kill'in biz, kill bizde kalmıyor arkadaşlar. Bu hero'ya kill kalmıyor zaten doğal olarak ama oyun ilerisinde vurduğumuzun amel defterini kapatacağımız için oyun ilerisinde kill kalabilir.
Şapkama dokunanı yakın.
Corki'de de kill kalmamış gördüğünüz gibi. Çünkü mid çok kafa kafa matchup ya. İzleyebileceğiniz en kafa kafaya matchup'lardan birini izliyorsunuz şu an büyük ihtimal.
Dağıt bakalım.
O bana vurur mu? Bozdu lan. Vay aminüm. Ben niye sarı kart seç? Sarı bağımlılığı oldu bende. O kadar gereksiz sarı kart seçiyorum ki ikidir. Geride bekleyeceğim.
Etkileyici değil mi?
Burada şey var mı? Onu bir alayım ben. Hah. Mana ver bana. Güzel. Baba İbne'ye bak. Büyük minyonu bekletiyor. Rakan oraya gidiyor.
Yavaşlattım kanka. Yavaşlattım diyorum, stunladım.
Şapkama dokunanı yakarım.
Şimdi yavaşlattım. Hop bak bakayım ben orada mıyım? Oo, flash bariyer. Stunladım. Tut bu kanka. Bunun amel defteri kapansın mı?
Bir kart seç.
Kill aldım lan. Ye oğlum stun'ı. Güzel oğlum. Ananı avradını. Öldü bu. Nice nice nice. Çok güzel. Resetlenelim, üç K gold'umuz var. Bayağı temiz oynadık burada. Çok güzel oldu. üç kill aldık oğlum. Haha. iki kill mi aldık? Neyse bir şeyler aldık ama sizin kadar ben de hatırlamıyorum.
Şapkama dokunanı yakarım.
Güzel. Ee, oyun analizi on bir on oyun skoru. iki dört Draven'ımız var. sekiz bin altı yüz gold Draven. Draven'ın gold'u gayet güzel. Ee, yedi K Corki dokuz. Ooo, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Twisted Fate.
Etkileyici.
Bırakıyorsun kanka, bu kadar. Twisted'in şu anki metadaki yeri W at Q at bırak. W at Q at bırak. Bu arkadaşlar. Şu an Twisted nasıl oynanır? W Q bırak. W Q bak kaç. Eskiden E atıp böyle pat küt vuruyorduk ya. O olay kalktı artık. O yapılmıyor. Vurmuyor yani char.
Hepsi kartlarda yazılı.
Şuna slow atayım. Güzel. Buranın görüşünü de aldık. Şimdi. Şimdi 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 ne yapacağız? Sarı kart, kırmızı kart ver bana bir tane. Şöyle şurayı ittirelim. Baba lavuk ulti açmış, üstüme koşuyor. Bu ne oğlum? Bu ne kanka? Nereden çıktı oğlum bu? Oha. Hadi oradan çıktı, arkamdakiler nereden geldi? Kaç gold aldılar benden? altı yüz. Kim aldı? Corki aldı ya baba. Lavuğun gold'u yoktu, oyuna döndü ya. altı yüz gold bin gold'a yakın kanka, az para mı? Bir itemin altı tarafı zaten. Helal. Draven'a bak. Doktor Avon. Doktor Avon. Darius ne yapıyor burada? Ultim var. Savaşırsak. Gerçi Ejder Fight'ın ultiyi saklayabilirim.
Etkileyici değil mi?
Ee, Pantheon öl lan. Ejder'i rahat alak. Dur bakayım. Büyük ihtimal direkt başlayacağız Ejder'e. Şöyle bir şey yapsak.
Altın. İş işten geçti.
Şöyle bir şey yapsak peki hocam.
Şapkama dokunanı yak. Altının parıltısı.
Oha. Anana oha. Ne vurdu oğlum o bana?
O neymiş ya? Allah Allah. Dragon'u kim aldı lan? Biz aldık. Güzel. Dragon da bizde. Skorlar da gayet güzel. Ya Draven'ın iki beş olduğuna bakmayın arkadaşlar. Draven çok fokus yiyor. Draven o kadar fokus yemezse zaten onun yerine ben ölecektim. Yani oyun şu an on beş on dört kafa kafaya gaming aga.
Benim gibisini bulamaz.
Kuleler de biz üstünüz galiba. Yo, kuleler de eşit. Yok yok, kulelerde üstünüz. Bayağı üstünüz. Bir tane kule vermişiz, üç tane almışız baba. Kule üstünlüğümüz var ama bak ben şu midde flash atıp kule aldım ya. O hareket bitirdi ya. Aha T F Blue diyor. Koş lan oğlum, bir daha bu fırsat gelmez lan.
Bir bakalım.
Twisted Fate'e mavi çok önemli bu arada. Sen var ya, senin var ya. Beton yetmez. Aman diyeyim, Rakan'ı görünce bir tırstım. Atlar matlar ulti açar.
Etkileyici değil mi?
Yok oluruz falan. Az önceki fight'ta ben Pantheon'u kestim halde çok öldük bir de ya. Pantheon sıfır A P, adamı sıfır A P yakaladım. Oy ha. Çok güzel damage'imiz var.
Bir bakalım.
Damage. Bak aha. Bir manyaklık yaptı, umarım kaybetmeyiz burayı. Vur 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 vur. Jax aşağıda, ne işi var oğlum Jax'ın? Jungle Jax aşağıda kanka.
Dağıt bakalım.
Çok güzelsin. Stunladım Rakan'ı. Ezreal yok ediyor beni. Ne geliyorsa bastım.
Bahsi
Birisi üçte üç attı. Alt kuleyi tutmaya gideyim.
Gözüm iş işten geçti.
Şöyle.
Hepsi kartlarda yazılı.
Güzel. Güzel. Kaç gold lazım? altı yüz gold lazım. Vallahi bitti oyun ya. Pantheonları kötü oynadı.
Dağıt bakalım.
Jax bizimkini kovalıyor. Jax'e tek atmayı denesek mi? Vay senin. Kessen onu. Ya Pantheon nereden çıktı ya? Corki'de paket var, kaybederiz fight'ı. Corki paketli çok güçlü. Paketli Corki'ye paket kullandırttı oğlum adam bir skill'le. Helal lan sana.
Ben sattım mı sattırdım mı anlamadım ki vallahi. Ben öldüm, Jax öldü. Word bence Jax'in ölmesi. Adamların en azından smite yok. Jax'leri de yok. Ya Corki zaten damage atamıyor şu an bize. Yetmiyor hasarı. Ee, oyun analizi. Aa, kötü oldu oğlum. Bende baron vardı ama bak onu da etkiye katarsak Word değil yani. Tam tersine zarar. Yani ikimiz de ölmesek biz daha karlıydık çünkü üstünde baron buff olacaktı.
Bir bakalım.
Bombardıman topu bitti. Bombardıman topu bitti. Şimdi bombardıman topuyla uzaktan stun atacağız. Gerisini takıma bırakacağız arkadaşlar. Sarı kart seçeceksin. Atacaksın. Q'ya basacaksın. Sonra gerisini bırak takım halletsin. Çünkü range çok uzun şu an.
Etkileyici değil mi?
Bak. Ya. Ya oğlum. Ne taraftan kapatıyorsunuz ama Allah aşkına ya. Kazanacağız bu fight'ı. Niye? Çünkü tüm skill'leri bana attılar bak. Yem yem niyetine kullanıyorlar beni, yemin ediyorum. Oyun bitti bak. Hep bu oluyor yani. Başkası ölse bizim takımdan yine aynı biz kazanacağız. Ben öldüm yani. Belliydi böyle olacağı ama. Yani ben öldüm. Video kötü etkili. Ölüp ölüp duruyor son beş dakikadır ya. Kötü etkileniyor video. Başkası ölse ben oradan iki üç kill alsam en azından benim video güzel olacak. Anlatabiliyor muyum Kanks? Adamlar görmüş beni. Hayvan gibi üstüme dört kişi atlıyor. Rakan atladı üstüme, Pantheon atladı. E o ara ne oluyor? Adamların W'su Q'su bekleme süresine girince arkadan bizimkiler full takım olarak çölleniyorlar, çullanıyorlar üstlerine. Ya haliyle oyun bitiyor yani. Onların benim üstüme atlamaması lazım. Çünkü ben orada dedim ki bir anda üstüme atladılar, ne oluyor? Hani Ejder Pit'inin yanında öyle bir savaş, öyle bir atlama yok. Ya benim orada rahat rahat dolanmam lazım. İşte izin vermezlerse böyle kaybederler. seksen bir puan olduk. altı maçtır kaybetmiyormuşuz. on yedi K vurmuşuz. Gayet kötü vurmuşuz baba. Ama dediğim gibi hani yapmamız gerekeni yaptık. Çünkü karşıda bize fokus atabilecek şampiyonlar vardı ve Hero nerf'lü arkadaşlar yani. Daha maksimuma çıkmıyor bu şampiyon. Eskisi gibi böyle tek atayım, ona vurayım, buna vurayım yok. Yani gördüğünüz gibi Hero'nun maksimumu bu ki karşıdaki Pantheon bana fokus atabilir, Jax bana fokus atabilir, Rakan beni zıplatabilir. Bunları dikkat alaraktan oynadım. Yani Hero'nun yapabildiği şey maksimum bu. Ha, daha iyisini yapamaz mı abi dersen. Ee, sana şöyle gösteririm. Yani şöyle dört maçtır oynuyorum. Ya en iyisi yani çok zorlasan ama yine damage çatmıyor yani. Takımdaki en yüksek damage'i yine eskiden ben bir vuruyordum baba kırk K elli K falan ama yani Hero'nun maksimumu şu an böyle bir şey ya. Daha üstüne çıkmıyor aga valla. Bak hani videosunu çekmeden önce de oynamışım. Yine böyle yani kanka. Yani maksimumu bu kadar oluyor bu şampiyonda şu an. Hatta burada iki sekiz ile falan oyun kazanmışız.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demeden önce like, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.